Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda alınan yeni tedbirleri açıkladı. İlk başlık ulaşım kısıtlaması oldu.
Bu gece itibariyle ülkemizin 30 büyük şehri ile akciğer rahatsızlıklarının sık görüldüğü Zonguldak ilimizi belirli istisnalar haricinde araç giriş çıkışına kapatıyoruz. Bu şehirlerimize gıda, ilaç ve temizlik malzemesi gibi zorunlu ihtiyaç malzemeleri nakliyle İçişleri Bakanlığı genelgesinde belirtilen sektörlerin lojistik araçları dışında giriş çıkış yapılamayacaktır. 30 büyük şehrimiz ile Zonguldak'ta başlatacağımız araç giriş çıkışı yasağını ilk etapta 15 gün süreyle uygulayacağız. Gerekirse süreyi daha da uzatacağız.
Daha önce 65 yaş için uygulanan sokağa çıkma yasağı artık 20 yaş altını da kapsayacak.
Ülkemizin tamamında daha önce 65 yaş üzerine uyguladığımız sokağa çıkma kısıtlamasını 20 yaş altı içinde getirmektir. Gece yarısından itibaren 1 Ocak 2000 ve üstü tarihli doğumlularda tıpkı 65 yaş üstü gibi sokağa çıkamayacaktır.
Maske kullanımı da zorunlu oluyor. Özellikle kalabalık yerlere maskesiz giriş yasak olacak.
Yarından itibaren pazar yerleri ve marketler gibi insanların toplu şekilde bulunduğu tüm alanlarda herkesin maske takması zorunlu olacaktır. İnsanların toplu olarak çalışmaya devam ettiği iş yerlerinde de benzer tedbirler alınacaktır.
Ve sosyal mesafe kuralı. Birbirlerine 3 adımdan fazla yaklaşanlar uyarılacak, uyarılar dikkate alınmazsa ceza kesilecek.
Sokaklar dahil tüm kamuya açık mekanlarda kalabalık oluşturacak şekilde asla bir arada bulunulamayacak, sosyal mesafeye en az 3 adım olarak mutlaka riayet edilecektir. İkazlara uymayarak aksi yönde davranışlar sergilemekte ısrar edenlere gereken idari ve adli cezalar tereddütsüz şekilde uygulanacaktır.